Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahar ilaçlamasını ve gübrelemesini yapıyoruz. Şu an traktörde babam var. Babam şu an ilaçlamayı yapıyor. Gazi Osman Paşa Üniversitesi Ziraat Fakültesinden mezunum. Bölümüm Tarım Ekonomisi. Yani genel olarak bu bitki koruma ürünleriyle alakalı, tarla bitkileri, bahçe bitkileriyle alakalı genel olarak bir bilgi. Uzun zamandır zaten biz çiftçilik yapıyoruz kendimiz. Daha doğrusu babam devlet memuru. Ama köyde arazimiz var. Orayı ekip biçiyoruz. Hiç boş bırakmıyoruz. Bu şekilde gidip geliyoruz. Ve bize, yani bu da bize bir piknik gibi oluyor aslında. Bizimki tam böyle şey değil ama profesyonel bir çiftçilik değil ama yine de yaptıklarımızı sizinle paylaşmak, sizinle birlikte YouTube'da olmak benim için mutluluk verici. Arkadaşlar bu kanalımızın ilk videosu. Yani yeni açtım daha kanalı.
Şuradan görüyor musunuz bilmiyorum ama.
Şu şekilde yabani hardal dediğimiz, köy göçüren dediğimiz bitkiler var. Bunları da şöyle biraz daha indireyim, daha iyi görün. Bunları da gördükçe işte alıyorum. Yani biz uzun zamandır tırtıkale ve nohut yetiştiriyoruz. Şöyle görebiliyor musunuz? Şöyle. Yani şu şekilde. Bakayım bir görebiliyor musunuz mu? Yok, göremiyorsunuz. Heh, gördünüz şimdi. Şu şekilde. Çok güzel. Gübre serpme makinemiz 600 litrelik. Traktörümüz ise 480 Fiat. Zaten bunlar ölecek ama ben yine de gördüklerimi. Bunun atış boyutlarını falan hep ben kendim ayarladım. Litresini falan. Şu an tarlamızın bu kel toprak diyoruz. Verimsiz olan kısımlara. Güçsüz ve yabancı otların çıkmasına olanak sağlıyor.
Buralar mesela.
Hep böyle kalmış. Ha, olur bu kadar yani. Traktörümüzün arka ağırlıklarını söktük. En azından bitkiyi daha az eziyor. Burası. Babam tabii yaşı gereği çok dikkatli değil artık. Çizileri kaybediyor. O yüzden ben de böyle bu şekilde ona yardımcı oluyorum elimden geldiğince.
İnşallah sizin için de güzel video oluyordur. En azından bir tarla nasıl ilaçlanıyor? İlaçlanırken hangi aşamalardan geçiyor? Onları görüyorsunuz. Biz mesela bu gübrede efendim ne kullandık? Vuksal'ın Makromix'i kullandık. Ondan sonra ilaçta da Korvet'i kullandık yabancı ot ilacı için. Bunlar bu şekilde yaptık. İnşallah sizin için de eğlenceli bir video oluyordur. Yani tarımı sevenler, doğayı sevenler için yani gerçekten şu manzara, şöyle bir döneyim arkadaşlar olduğum yerde. Ya gerçekten o kadar güzel ki. Ben buraya geldiğimde mesela hani diyorlar bana ya sen çok abartıyorsun falan filan ama etrafa bir baktığınız zaman her yer yemyeşil. Doğayla iç içesiniz. Mis gibi oksijen. Konuşamadım. Yani şu kuşların cıvıltısı yetiyor yani gerçekten. Bir hamak atacaksın abi buraya bir yere, şu ağaçların oraya. Oh yazın karpuzlu atacaksın şeye, pınara. Buz gibi. Keseceksin karpuzu. Oraya da şey yapacaksın mis gibi. Oturacaksın, yatacaksın artık. Evet işte arkadaşlar şu görüntüye bakar mısınız? Şu parlaklığa bakar mısınız? Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Teker olduğunda görüyoruz ki yere bastığındaki iz şu şekilde oluyor. Ve gerçekten hani insan üzülüyor. Tabii bunlar düzelecek, eski haline gelecek ama sonuçta bir ister istemez onun içinde ekstra bir enerji sarf edecek bu bitkiler. Ve o yüzden bu bizim geçtiğimiz yerlerde gelişme daha az olacak. Bakalım ne gelirse Allah'tan geliyor tabii ki de. Rabbim hayırlı biçtirmeyi nasip etsin cümlemize. Bütün üretici arkadaşlarıma, bütün çiftçi arkadaşlarımın Allah şu mübarek Ramazan ayında yardımcısı olsun. Gerçekten zor arkadaşlar. Bu işler kolay işler değil. Özellikle hani bizim gibi küçük çiftçiler için böyle eksikler olduğu zaman iş böyle yapılmayacak. Yani yapmayı istemiyorsunuz bir müddet sonra. Ama tabii Rabbim her şeyin bir sabrını veriyor. Bunun da güzel güzel sabrını alıyoruz. Mükafatını da alıyoruz tabii harman zamanı. Allah herkese ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Birader! Ne yapıyorsun ya? Bu da benim küçük kardeşim arkadaşlar, Melih.
Oyun oynuyor.
Babam geliyor, hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci hordeli doldurduk. İlaçlamaya devam kaybetmemek için duruyoruz böyle burada.
Hizalarında
Arkadaşlar ilaçlama yaparken havanın durumuna, rüzgarın şiddetine, bir hafta içerisindeki yağış durumuna dikkat etmemiz gerekiyor genel olarak üreticiler olarak. Şimdi mesela biz öğleden sonra saatini seçtik. Bugün Ramazan olduğu için anca işte işlerimizi halledip gelebildik. Öğleden sonra öğle sıcağı geçtikten sonra ilkindi serini dediğimiz zaman diliminde rüzgarsız bir havada saçmanız sizin için daha iyi olur. Traktörümüz 80 model. 480'lik Fiat ama gerçekten yani Allah nazardan saklasın. Bizim için 10 numara bir traktör yani. Az yakıyor. Çok iş yapıyor. Ondan sonra efendime söyleyeyim ucuz. Masraflar da ucuz. Parçası da ucuz. Bizi de üzmüyor Allah'a şükür. Yani bu şekilde bir traktör. Zaten bunlara bir araç değil de bir iş makinesi gözüyle baktığınız zaman hani önemli olan da zaten yaptığınız işten kar etmek olduğu için ya gidip de bence gidip işte bankadan efendime söyleyeyim 150 bin lira kredi çekip onu 200-250 bin lira şeklinde ödeyip de 2018 model bir traktöre binmektense abi kazandığım para keş para, yani sıcak para benim cebimde kalsın. Ben bu traktörle de işimi görüyorum yani. O yüzden ekstra bir borca, ekstra bir krediye bence gerek yok. Zaten büyük çiftçiler adamlar gidiyor tak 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 nakit keş parayla alıyor geliyor. Hani bizim gibi küçük gariban çiftçiler gibi krediyle mrediyle uğraşıp da sonra işte efendime söyleyeyim dolu vurduğunda, don vurduğunda ben ne yapacağım deyip elindeki avucundakini satmak zorunda kalmıyoruz. En azından böyle bir ekonomist olarak hani burayı da bir işletme olarak düşündüğümüzde eldeki imkanları iyi kullanıp en az yani kısıtlı imkanlarla maksimum üretimi yapmak olduğu için bizim amacımız. Yani bizim imkanımız da bununla birlikte maksimum verimi almaya çalışıyoruz ki keza geçen senelerde mesela harman zamanında da eğer nasip olursa biçercilerimiz her zaman şey der. Abi işte en yüksek verimi sizin arazilerden alıyoruz. İşte en iyi verim sizin tarlada. Çünkü biz her şeyi yani iyi yapmaya çalışıyoruz. Kısıtlı da olsa imkanlarımız. Gübreyi de çok atmaya çalışıyoruz. İşte efendime söyleyeyim toprak hazırlığını da iyi yapmaya çalışıyoruz.
Ya bu şekilde yani bu işler sonuçta böyle oluyor. Hani sorarsanız niye traktöre binmiyorsun, niye sen sürmüyorsun diye. Şimdi benim babam titiz bir adam. Yani yaptığı işin dört dörtlük olmasını ister. Her işinin yani o şekilde. Şimdi mesela ben sürsem der ki ya şuralara eksik yaptın. O onun içine dert olur. O yüzden abi ben izleyeyim. Ziraat mühendisi olarak nasıl yapılması gerektiğini, nasıl yaptığını bir izleyeyim. O da kendi işini yapsın. En azından onun da içinde yani o bir şey. Ne derim ona? Ya aşk mı diyeyim, tutku mu diyeyim, sevda mı diyeyim? Bilmiyorum ama babamın mesela gençlik yıllarında ilk traktörü de 480'miş. Bu bizim ilk traktörümüz değil. Biz eskiden ortak ekiyorduk. Ondan sonra mesela bu traktörü de 480. Bunu mesela çok seviyor. Çünkü eski traktörüne çok benziyormuş. Ondan dolayı ben pek böyle getirir götürürken ben sürüyorum. Bazı şeylerde ben sürüyorum. Ama böyle titiz iş yaptığımızda babam mesela kullanır. Yalana gerek yok yani. O yüzden hiç de karışmam yani bu işlere. Tritikale de melez bir bitki bildiğiniz gibi. Melez derken çavdarla buğdayın melezlenmesi, çiftleştirilmesi, genlerinin birbirine aktarılması sonucu oluşan bir tür. Verimi yüksek, güzel şartlar olursa verimi çok güzel. Fiyatı da güzel arkadaşlar. Şahsen ben ekmeklik buğday ekipte 180 kilo alacağıma, 160-180 kilo alacağıma ben şahsen tırtıkal ekip dönümden 400-500 kilo almayı. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş akşam oluyor. Bu üçüncü hordel, üçüncü depoyu boşaltışımız. Bakalım 3 depo yeter mi? Yetmez. Bir depo daha atılacak şu aşağı kısımlara. Şuralara böyle. Şu kısımlara bir depo daha atılacak. Şimdi yine çizi takip için babamın yanına, yani babamın açtığı çizilere gidiyorum. Bayağı da boylanmış yani, aşağı yukarı diz kapağını geçmiş. Güzel, kardeşlenmesi de güzel. Memnunuz ya genel olarak. Allah'a çok şükür. İyi yani. Bu üçüncü depo. Buraya aşağı yukarı 4 depo falan gidiyor. Şimdi çizideyim. Şuradan diğer çiziye mi geçmem gerekiyor? Yok. Bakayım diğer çizi var mı? Öyle bir şey var mı ki ya? Yok herhalde, var var. Dur şuradaki çiziye geçmem gerekiyor. Yani durumları görüyorsunuz. Yazın bundan tohumluk satacağız. İnşallah. Çünkü verimi çok güzel bunun.
Emeği de ortada. Güzel yani genel olarak. Babam da geliyor. Vanaların tekini kapattı ki aynı yere iki kere ilaç basmasın diye. İşte titiz adam arkadaşlar, dedim yani, titiz adam. İşini severek yapıyor. Biraz kaldır. Tamam. İlaç da bayağı kokuyor yani. Kokusu geliyor ilacın. Şimdi bu hizaya geçelim. Hiza iyidir. Bak burayı dümdüz verdi. Burayı iyi veriyor. Hah. Oradanın ayarı da iyi abi. Hah, şuraya geçeyim de ona göre ayarlasın. Hah, olur.
Abi gel gel ya. Bu arada ben sürdüydüm. Yo, ben sürmedim gerçi bu sene. Geçen sene ben sürmüştüm. Kral bu sporu yapıyor.